Borsan Grup'un Organize Sanayi Bölgesi içerisindeki yeni alüminyum kablo fabrikasının açılışına Canik Belediye Başkanı Osman Genç de katıldı. Başkan Genç, Samsun'un iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşması için ortak akıl ve birlik olmanın şart olduğunu söyledi. Samsun'un hedeflerine ulaşması için her türlü potansiyel ve avantaja sahip olduğuna işaret eden Genç, dünyadaki gelişmeler ve Türkiye'nin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleri Samsun'a yeni fırsatlar sunuyor. Ancak şehrimizin bütün avantajlarına rağmen şehir olarak birlik olmazsak ve ortak akıl gerçekleştirmezsek hedeflere ulaşmamız çok zor olur şeklinde konuştu. Genç, Tekkeköy bölgesine Anadolu illerinin ve Karadeniz ülkelerinin mallarının satılacağı aktarma limanı yapılmalıdır. Çarşamba ile havaalanı arasında en az yirmi milyon metrekarelik organize sanayi bölgesi kurulmalıdır. Ayrıca Samsun-Batum arası hızlı yük ve yolcu treni hattı mutlaka kurulmalıdır. Bu önerilerimiz şehrimizi stratejik üs yapacaktır ve Samsun hak ettiği yere gelecektir ifadelerini kullandı. Borsan'ın Türkiye'nin ikinci büyük alüminyum kablo fabrikası açılışına da katılan Başkan Genç, bu şehirde yatırımcının önü açıldığında ve güven verildiğinde neler yapabileceğinin en güzel örneklerinden biri de Borsan'dır. İlçemizde sağlık yatırımının önünü açmamız sonucunda Karadeniz'in en büyük özel sağlık merkezini şehrimize kazandırdı. Şimdi ise Türkiye'nin ikinci büyük alüminyum kablo fabrikasını şehrimize açtı. Bunlar şehrimiz adına güzel şeyler. Bu şehrin yöneticileri olarak yine bu şehrin iş adamlarına ve yatırımcısına güven vermeliyiz. Yatırımların önünü açmalıyız. Bu bakımdan ben şehrimize yeni yatırımlar kazandıran Borsan Grubun Başkanı Sayın Adnan Ölmez'i kutluyorum dedi.